Günaydın çocuklar. Bugünkü konumuz ön hazırlık çalışmaları, okul yolunda tanımadığımız birinin önerileri karşısında nasıl davranırsınız? Konumuzun adı KABUL ETMİYORUM. İki arkadaş birbiriyle konuşuyorlar. Ayşegül ve Mert. Ayşegül diyor ki, Mert okula gidip gelirken hangi yollardan yürümeliyiz? Mert diyor ki, kalabalık caddeleri, güvenli ve emin olduğumuz yolları tercih etmeliyiz. Ayşegül soruyor. Okul çıkışında yapmamız gerekenler nelerdir? Ailemizden habersiz bilmediğimiz park, oyun salonu, Luna Park gibi yerlere gitmemeliyiz. Ayşegül soruyor. Tanımadığımız bir kişi anne ya da babamızı tanıdığını söyleyerek bizi eve götürmek istediğini söylerse ne yapalım? Anne veya babamızın adını, soyadını, çalıştığı yeri sorabiliriz. Eğer tanıyorsa aileme telefon açar mısın diyebiliriz. Aferin Mert. Tanımadığımız kişilerin önerilerini kibar bir dille geri çevirmeliyiz. Bize vermek istedikleri çikolata, bisküvi, oyuncak gibi şeyleri kesinlikle almamalıyız. Tanımadığımız kişilerin araçlarına binmemeliyiz. Değil mi çocuklar? Bundan sonra böyle kişiler karşımıza çıkarsa dikkat edelim. Tamam mı? Hadi bakalım. Bugünkü dersimizde bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Oldu mu?